Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar 100 tane bedava star hediyesi açacağız arkadaşlar. 100 tane bedava star hediyesi demek bir sürü eşya, bedava eşya demek. Yani belki şu an <laughs> bu videodan sonra 3000 olarak gördüğünüz altın 5000 olabilir. Evet, bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. Umuyorum. Oyunun sesini birazcık kısmak istiyorum. Evet. Bismillah. İlkinden Ender. Biraz hızlı açacağım. Çünkü çok uzun olur video yani. 25 güç puanı. <coughs> Evet. Bu arada yan hesabımda açtım. Tam 3-4 kere efsane falan geldi. Ender. Bu arada bu hesabım bayağı kasılmış olduğu için yani sadece çıkarmadığım 3 karakter var. Onların da çıkması imkan yok yani. 100 tane, ay 100 tane demişim, 100 tane Starr hediyesi açacağız. Süper Ender geldi abi. Güzel. <coughs> Evet. Abi öbür hesabımda çok şanslıydım var ya. Yani bayağı üst üste yani bir sürü pin falan çıkardım, emoji falan çıkardım ben o hesapta. Yani bayağı şanslı bir hesap. Yani. Bu arada hala <laughs> Ender'le gidiyoruz abi. Gizemli. Gizemli. <clears throat> Aga be, hiper şarj ver bari lan. Bir şey sesi geldi. Tamam tamam, bu iyi, bunu seviyorum. <clears throat> Bunu seviyorum, bunu istiyordum ben zaten. Evet, süper Ender. O koltuğun o şey aksesuarı çok kullanılıyor. Destansı. Bu arada destansıların içinden Ender veya Süper Ender kostümler çıkabiliyor. Lou'ya emoji geldi. Emoji geldi. Evet. <coughs> Evet.
Epic.
Yine destansı. Bakalım profil simgesi gelsin ya. Hiç profil simgem yok. Dedikten sonra 69 tane. Gene destansı.
Jackie'ye geldi. Güzel. Jackie'nin sinirli rozeti geldi. Süper Ender. Süper Ender'lerden Max zaten emoji falan geliyor. Evet, VP kapısı geldi. <coughs> İyi. Ender. Düşünsene Ender bir kere efsanevi oluyor. Yani şöyleyken bir kere basıyorum efsanevi oluyor. Öbür hesabımda yaşadım bu arada. <laughs> Bir kere yaşamışlığım var bu hesapta. Var destansı var lan. Hep Ender Ender. Biraz bir şeyler var adam. <clears throat> Supercell biraz bir şeyler var. <coughs> Destansı. Bari Ender kostüm falan var. Bayağı bir Ender kostüm yok benim. Bakayım. Doga ağlama emojisi geldi. <laughs> Ana şu yukarıdaki şey de sosisi de ağlıyor. Destansı. <clears throat> Süper Ender. <coughs> Efsanevi. Efsanevi. Şimdi buradan Supercell'e teşekkür ediyorum. İnşallah. İnşallah iyi bir kostüm verirsin Supercell. Açtım bakalım. Evet, bir şey geliyor. Amber geliyormuş değil mi? Hadi. O ne geldi? Sokak kıyafetli Max. Oğlum hep Max'e kostüm veriyorsun lan. Hep Max'e kostüm veriyorsun. Bir kere de başka bir karaktere kostüm ver lan. Evet, devam. Hep Max'e kostüm geliyor aga, ben anlamadım. Max'te oynamıyorum yani. Süper Ender. <coughs> Güzel. Süper Ender geldi. Ama abi efsanenin içinde hiçbir şey gelmedi ya. Bana göre <laughs> hiçbir şey yani. Defans geldi. Bana göre hiçbir şey yani. O Max'in o ya Max'in kimi yani şey kostüm istemiyorum. Max'in kostümünü istemiyorum. Max hariç başkasının kostümünü yap. Neyse.
Evet, Süper Ender geldi. Gene efsanevi. Supercell hatasını anladı galiba. Bu sefer iyi bir kostüm verecek inşallah. Bismillah. Ah, hiper şarj mı verdin? Tamam, iyi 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 iyi. En azından Colette hiper şarj verdi. En azından Colette hiper şarj. İyi iyi iyi. Güzel. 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 Severim. Colette'in hiper şarjı soygunda çok güzel. Destansı geldi. Şu anda iki tane efsanevi açtık. Biraz da farklı enderliklerden gelsin lan. Gizemli falan gelsin. Hiç gizemli gelmedi mesela. Videonun başında bir kere geldi. <coughs> Daha da hiç gelmedi ya. Hadi. Hadi bir şey gelsin artık. Efsanevi geldi. Acaba şu an 100 tane Starr hediyesinin kaç tanesi var? Evet, devam. Çok kasıyor ya. Bu dükkandan alınan böyle Starr hediyeleri çok kasıyor. <coughs> Destansı. Bak bir şey vermiyor ha. Bu son efsaneviden sonra hiçbir şey vermiyor. Bir şey ver lan ayrı. Ay gayrı. Oo. Supercell. Dava edici. <laughs> Süper Ender. En azından şıngırtı gelmedi. <coughs> Bari kredi gelsin lan. Kiti açayım. Aga hiçbir şey vermiyorsun artık. Supercell. Brawl Stars.
Mythic.
Oh be. Sonunda bir gizemli geldi lan. Hadi. Ne geliyor? Oyuncu simgesi ver lan. Yes. Noodle'lı oyuncu simgesi. Ha, tamam. Tamam. Bundan da efsanevi veriyormuş değil mi? Gizemli verdin, efsanevi. Evet. Şu an video 9 dakika oldu. <coughs> Süper Ender.
Bu arada yeni güncellemeyi seven var mı? Aranızda yorumlara yaz. Tabii yorumlar açıksa. Gizemli. Hadi iyi bir şey ver lan. Hadi. Hı. Gerçekten. Gerçekten 200 güç puanı için ben bekledim mi? Gerçekten mi yani? Evet. Hala bir şey gelmiyor abi. Daha demin gizemli geldi. Gizemliden de 2 güç puanı geldi abi ya. Şaka mı bu? Şaka mı? Süper Ender. Gizemli. Ve bu sefer şıngırtı gelmedi. Hadi bakalım kostüm ver. Kostüm, hiper şarj, güç puanı, güç puanı falan. Hadi. Bir şey geliyor. Allah belanı versin, bir şey geliyor. Gerçekten bir şey geliyor. Ne geliyor? Kostüm ver lan. Lollipop Bibi.
Mr. Bat wants to play.
Lollipop Bibi. İyi iyi severim. Bibi severim. Bibi severim. İyi, güzel kostüm. Lollipop Bibi. Ama daha iyisi var. <laughs> Lanetli korsan Bibi var bende. Yani onu kullanmayabilirim yani. <coughs> Şu ana kadar herhalde iki kostüm çıkardık. Aa! Surge'un Kraken Surge Spay'ı geldi. Destansı. Oyuncu simgesi var. Yani. Ben oyuncu simgesi istiyorum abi. Oyuncu simgelerini seviyorum. Bu arada bitmek üzere olabilir şey. Star hediyeleri. Çok aç. <coughs> Şu an iki ya da 3 kere efsanevi geldi. 2 kere olması lazım. <coughs> Hadi bakalım. Ender. Ender neresi lan? Uuu, ağzına çıkar. Destansı. <coughs> Ana Hank'ın ağlama rozeti geldi. Acaba şu an kaç tane daha açmadım kaldı? Şu an merak ediyorum. Hala da geliyor.
Süper Ender. Destansı. Nani'nin spreyi. <coughs> Ben bu videoyu YouTube'a nasıl yükleyeceğim? Destansı. Hadi iyi bir şey ver. Surge'un ağlama rozeti. Oğlum bu ağlama rozetleri ne popülermiş lan. Hep ağlama rozeti geliyor. Direkt destansı oldu. Gene ağlama rozeti mi gelecek? Ha yok, bu sefer gri sprey geldi. Ana! Grey spreyinde böyle şey siyah halka mı var? <coughs> Hadi bakalım. İyi bir şey ver biraz ya. <coughs> Evet. Destansı. Tamam. Güzel bir şey var. Oğlum bu ağlama rozetleri neden bu kadar şey lan yaygın? Hep ağlama rozeti geliyor. Lan bari başka bir rozet ver. Yani hep ağlama rozeti geliyor. Süper Ender. Limona benzemiyor mu? <laughs> Aga ne zaman bitecek bu, sıkıldım lan. Gizemli. Gizemli. Ama şıngırtı gelmiş. Doğru. 506. İyi, en azından 506 iyi. <coughs> <coughs> Aga hiç kostüm gelmedi. Bir iki tane kostüm geldi. O da Lollipop Bibi ile öbürünü hatırlamıyorum. Unuttum. Unuttum. Hadi bir şey gelsin artık. Sıkıldım. Bitti. Bitti. Şu 5 krediyi de alayım da rahatlayayım. Şu 5 krediyi de alıp rahatlayayım abi. Artık. Şu 5 krediyi de alıp rahatlamak istiyorum artık. Kredim geldi. Oh! Oh be! Oh be! Rahatladık. Sonunda rahatladım abi. Neler çıktı abi, bir bakalım, şöyle bir göz gezdirelim. <coughs> Şimdi nerede benim Colette'im abi? Evet. Colette'e hiper şarj geldi. Asiru. Bibi'ye Lollipop Bibi skin'i geldi. Bibim nerede lan? Bibi.
Yes!
Evet, lanet korsan Bibi var bu arada. Evet, Lollipop Bibi geldi. Yani ben bu Bibi yerine Zalim Bibi'yi tercih ederim yani. Zalim Bibi daha havalı. Ama en havalısı bu. Bir de şey çıkmıştı herhalde. Max'e ne kostüm çıkmış? Sokak kıyafetli Max çıktı herhalde.
No time, gotta move.
Evet. Güzel. Yani bütün kostümleri çıktı artık.
Free energy.
Evet, bu geldi. Sokak kıyafetli Max. Kostüm güzel aslında ama ben yani Max oynayan biri de değilim. Ama şuradaki 20 rütbeye bakmayın. Ama ben fazla Max oynamıyorum. Fazla Max oynamıyorum. Yani Max'i fazla oynayan biri de değilim. Her neyse, evet. Bugün 100 tane star hediyesi açtık. İçinden efsaneviler çıktı. Bir kere hatta gizemli geldi. Onu unutmayacağım. Onu unutmayacağım. Her neyse. Evet, 100 tane star hediyesi açtık. İçinden 3 tane kostüm geldi. Bir sürü altın geldi. Ganimet geldi. Güzel oldu bayağı. Eğer vakit olursa yarın benim yan hesabımda açacağım 100 star hediyesini. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.